Bugün daha çok yağmış. Ana bizim balkona bak. Bizim balkon komple kar olmuş. Evet, bizim minik kuş camlar ayrılmıyor ve hala kar yağıyor.
Evet. Bu çöp değil mi? Battı mı battı.
bin dokuz yüz seksen yedi kışı geldi galiba.
Babama.
Evet, karlı günden herkese selam. Bizim bıdırlar ne konuşuyor acaba?
Annem hastaydı o yüzden. Çok hastaydı.
Çamaşırı içeri asıyoruz çünkü dışarıda kar yağıyor.
Annem çok hastaydı. Hastanedeydi. Babam onu hastaneye götürdü.
Sare Hanım ne anlatıyor acaba?
Babam onu hastaneye götürdü.
Sare'nin kar pantolonu. Peteğe asalım onu, biraz kurusun.
Kaloriferin üstüne koyalım kızım.
Hı hı.
Yine çıkarız kara oynar.
Aynen.
Babaanneciğim, annemin torunundan ben tuttum torunu. Eve verdim. Annem babam eve verdi torunu.
Evet.
Sanki kendi rüyasında <laughs> görmüş.
Sonra bir baktım.
Ha. Gelin olmuş anne.
Hayır.
Ha, değil mi?
Ben bebek.
Ha, sen bebek olmuşsun. Bir baktık. Sare bebek olmuş.
Annem hastanedeydi o yüzden.
Ha, senin de hastanedeydi.
Gece üçte doğdun. üç kırk beşte.
Hayır.
Ha.
Babam hastaneye gitti. Annem hastaydı.
Ha, hastaydı anne.
Hı hı.
Hmm.
Annem arkada oturuyordu.
Arkada oturuyordu. Sen?
Ben de önde.
Sare.
Ha, sen de önde. Güzel hayal kuruyor benim kızım.
Nasıl hayal kuruyor Allah'ım. Ne zaman gördün onu sen?
Annem hastaydı o yüzden.
Onların kenarlarına overlock yaptıracağız.
Evet. Onları şey poşet yapıp şey yaparız anne.
Senin baban yapmaz değil mi orada?
Orada orada var mı bilmiyorum ki. Sorarım ya.
Çok ip gider ama.
Olsun canım. Babam, babam anneme dedim Sare'ye atlet diksin babam dedim.
Ha.
Sare'ye şort dikmiş.
Hmm.
Hı. Parçalar. Ben sorarım birazdan, ararım.
Ama
Bakayım gösteririm görüntülü.
ha, bir kişi sor bakalım.
Hı hı.
Belki ip. Overlock varsa zaten olur.
Overlock var canım. O, over, konfeksiyonda overlock olmasa.
Ha, overlock da olacak sadece. Ha. Ama ben kestiğim gün dedim sana.
Ama bak ben ne biliyor musun? Bunlar çok kaliteli ya.
Ha.
Bak bu olsa bunlar olurdu diye düşün.
Yok yok, dokumasından kaynaklanıyor kalitesi.
Ha, değil mi?
Dokumada.
Olsun, şey yaparız. Çok sıkıntı yok sonuçta.
Sen şuradan e, kolonyalı mendili getir, senin yüzündeki çikolatayı sileyim ben.
Hayır, ben zaten şey oldum.
Ama mendilsiz silinmez onunla.
Ne yapıyoruz? Sare Hanım'ın odasında çamaşır asıyoruz mecburen.
Bunun nasıl tarafı Burası evim.
Dışarısı acayip kar.
Babaanne evimi burada değildi.
Hala yağıyor. Bilek boyunu geçti değil mi anne kar?
Ne?
Kar bilek boyunu geçti değil mi?
Dilek, bilek?
Bilek bilek.
Tabii tabii geçti. Geçti. Bizim burada geçti. Şunu ben kaloriferin üstüne atayım kazağımı.
Hı hı. O kurumak üzere, az kalmış yağmur.
Hmm.
O kazağımı çok seviyorum.
Şu mavimi de alayım. O da hafif nemlidir. O siyahımı da ver Esra.
Vay.
Şimdi mi astın?
Şimdi orada kalsın o ya.
Ha şimdi kalsın sen kalsın.
O şimdi anne.
Ha.
Kırmızı az, kırmızı az. Şuraya yapacağız.
Babaanneye yardım et. Git çamaşırları katla hadi.
Gel.
Hadi örtüleri katlayın bakalım.
Anne ben buradan tatlı yiyeceğim.
Karda mahsur kaldık vallahi. Rabbim Yunus nasıl gitti acaba sabah? Onu kaldırdım da.
Evet. Babam gitti ve annem uyudu.
Ne oluyor kız? <laughs>
<laughs>
İşe giderken kaldırdım onu. Kadife pantolon falan şey yaptım.
Allah kafama gelmedi iyi ki. Kafamı patlatırdı.
Ne yaptın anne?
Üstünden şey düştü.
Nereden?
Çerçeve.
Ne? Nereden düştü?
Bir şey bitirir üstünden çantayı sokayım derken.
Tövbe tövbe.
Kafama gelse kafamda patlardı.
Dikkatli ol.
O derece düştü.
Babaanne ben de bir daha yapma.
Bir daha yapmayayım.
Ev kazası, iş kazası.
Bir şey yapmadım ama ki. Kadın da eğreti duruyor.
Allah Allah. Bende de e, Sare'nin doğumundan sonra ben de böyle ani hareket yaptığımda bel ağrısı oluyor. Çünkü ağrım belime...
Baba, anne, babaannem benim mamasını almış.
E, kurutma makinenin önü nerede?
Ama babaannem onu almadı.
Nerede ki öbür tarafı? Dünkünden iki katı yağmış. Yani diyorlar ki bin yedi yüz seksen yedi karı geldi diyorlar.
Babaanne,
Ben doksanlı olduğum için bilmiyorum.
anne burada.
Tamam, onu kenara koy şimdi, ben onu banyoya götüreyim. Olur mu?
Şuraya koydum. Şıkmasın.
Kahvaltı yaptık. İşte masayı kaldırdım. Şimdi mutfağı bir yıkıp temizleriz.
Çok tertemiz oldu değil mi?
Banyoları falan şey yaparım. Çamaşır suları.
Ben buradan yapacaktım.
Onlar olmaz anneciğim. Ayıp şu anda onlar. Başka şey getir bana. Senin tişörtlerin var mı? Yunus'un kazakları var. Gördün mü?
Benim babamı tuzattı.
Ev halindeyiz yani. Ev hali.
Tabi ıslak mı?
Evet. Kısa, onu peteğe koyalım. Git içerideki peteğin üstüne koy.
Tamam.
Ayakkabının yanına koy senin. Sarecim yardım etmeyi çok seviyor. Mutfakta çekim yaptığımızda hemen geliyor. Böyle iş yapalım falan.
Annem yardım edeceğim.
Çok seviyor.
Sare Hanım on yedi aylık yürüdü. Ve hiç emeklemedi.
Hayır, teyzemden tuttuk değil mi?
Bir buçuk yaşında konuşmaya başladı.
Ew.
Tabii her çocuğun gelişimi farklı oluyor.
Ew. Ew. Ew, ew, ew.
Şimdi de hiç susturamıyoruz.
Ama bebek, ama bebek, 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 bebek.
Bıdı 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 konuşuyor. Her şeyi merak ediyor. Değil mi anneciğim? Çok kar yağmış. Rabbim dışarıda kalanlara yardımcısı olsun, hayvanlarımıza.
A, B, I, D, C, M, D, E, Apple.
Yemek hazırlayacağız onlara da. Şşş. Hadi bana çamaşır ver.
D, E, L, D, Ş, I, I,
Şu anda o kadar çok yağıyor ki. Git bakalım şeye bak bakalım.
üçüncü top.
Hı.
Bir, üçüncü top, D, D, C, H, D, D, üçüncü top, D, M,
Al bunu da götür içeri.
üçüncü top, S, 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 üç,
İçeri anneciğim. İçeri, diğeri eşi nerede onun? İçeri götürdün ya onu da. Hı?
Ben uyuma durdurayım. Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Şey, başladı.
İşte hava kış olunca, balkonda açık olunca mecburen içeri seriyoruz çamaşırları. Evet. Vallahi. Buraya kadar rüzgarla birlikte kar gelmiş. Bakar mısınız? Herkes mahalleye çıkmıştır şimdi. Harika. Burası gene karla dolmuş. Uuu, nasıl? Nasıl, nasıl, nasıl? Annemin ayak izleri kaybolmuş şu anda. <laughs> Oraya çıkmıştı. Rüzgarla birlikte yağıyor. Harika. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.